Yani tüm değirmenlere şöyle bir itirafta bulunmak istiyorum. Solistler gibi sesim çıkmadığı için ve bu orkestra gibi bir şeyler çalamadığım için sırf bu sahneye çıkıp mikrofonu tutmak için bir ton dua etmiştim. Maalesef bu kadar meziyetim var. Umarım eğleniyorsunuzdur. Daha çok çok başlardayız. Ama bütün solistlerimizin içi inanın ki sizlerin huzurunuza çıkmak için pır pır ediyor. Heyecandan belki de içinde bazen şarkıları sözlerini bile unutabilirler. Ama sizlerin af, e, af görüşüne dayanaraktan sürçülisan edersek lütfen kusurumuza bakmayın diyoruz. Ve size harika bir ses ve yorumuyla Vedat Dal arkadaşımızı takdim ediyorum. Vedat arkadaşımız size öyle güzel parçalar söyleyecek ki ama Allah kimsenin başına böyle bir şarkının sözlerini getirmesin. Nikah masası diyoruz. Ve sonra da kendisi gündüzüm seninle diyor. Sahne onda.
Hoş geldiniz. Heyecanlıyım, heyecanımı maruz görün lütfen. Eşlik ederseniz heyecanımı alırsınız. Amatörlerle profesyonellerin aynı sahnede bulunduğu yer diyorum tanıtımda. O amatör kısmı biz oluyoruz. Profesyoneller biraz sonra gelecek. O yüzden eşlik ederseniz heyecanımı da alırsınız. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık.
Yanına beni çağır sevgilim, İstersen şahidim ol senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski Dersin sevgili, nikahına beni canım sevgilim. İstersen şahidi bulurum seni. Bu adam kim diye sorarsa eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Harikasın. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim, beyazlar içinde seni öylece. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim, beyazlar içinde seni öylece. Bu tekrar.
Garibin biriysem sevemez miyim? Aşkınla karın doymaz diyenler miyim? Şimdi çok zenginsin, ben ayrı garip. Sana bir buket gül veremez miyim? Garibin biriysem sevemez miyim? Aşkınla karın doymaz diyenler miyim? Şimdi çok zenginsin, ben ayrı garip. Sana bir buket gül veremez miyim?
Nikah masasına oturdun işte, dayanmak çok zormuş böyle sevince.
Sana mutluluklar sözüm kardeşçe. At artık imzanı, git bir an önce. Nikah masasına oturdun işte. Dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşçe. At artık imzanı, git bir an önce. At artık imzanı, git bir an önce. At artık imzanı, git bir an önce. Gündüzüm seninle. Yine eşlik ederseniz çok mutlu olurum. Gerçekten heyecanımı aldınız. Harikasınız.
Seninle gecem seninle beyhude geçti bu ömrüm. Derdinle. Hep beraber. Aşkım bir sır gibi, senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Senelerdir sakladım, Rüyamda ismini sayıkladım. Sevgilim saçların zannetme solmaz. Dünyada sevenler bahtiyar olmaz. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet Vedat Dal, teşekkür ederiz. <laughs> Sanırım heyecanınızı yendiniz.